Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takipçinizi arttıran taktiklerin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Evet. Şimdi size hızlıca video geçiyorum. Ee, bir önceki videoya beş like gelmedi olsun ama bu video beş like atacağınızı düşünüyorum. Şimdi arama yerine arama yerine Mario kimdir yazdığımı yazıyorsunuz. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. İşte bu, bu abimiz çıkıyor. Buradaki abi çıkıyor. Bunu takip ediyorsunuz Instagram'dan, YouTube'dan falan. Ondan sonra bazı videolarını beğenin. Ben şimdi beğenmeyeceğim. Yani beğendim ben zaten. Bu mesela on bir on altı geçiyor saat. on bir kırk beşte yayın açacak. Bunun yayınlarına birkaç saat gireceksiniz. Ondan sonra bunun yayında yorumlara alanı alırım diyor mesela. Alanı alırım dediğin kişilerin üstüne tıklayıp takip edeceksiniz. Ondan sonra size bayağı bir takipçi gelecek. Mesela ben bu yayına geldiğimde şu videoyu izleteyim size. Bakın ne kadar değişim var, izleyin. Sıfır takipçiyim.
Yeah.
Burada artıyor.
Ready? Yeah, Fiat jump like Kobe, param deste deste deste, uh. Free the fucking guys, bazı kankalar kafeste, yeah. Wavy sanki tekne, sardım sebze, girl nefesle, yeah. Bitch, I'm a celeb, yeah, bizi yazdı her gazete, yeah. Hey, bir dert biter, bir dert bekler, yeni bir defter.
Mesela böyle böyle bakın takipçim kaç oldu yani sıfırdan falan işte başladım. Bir önceki çektiğim videoda sanırım dört yüz takipçi falandı. Arttı. Neyse.